Abi 200 milyon senin olsun.
Gözüm ışık oldu.
Bir şartım var.
Nedir?
Abi kulağını sana vereceğim. Kulağına takacaksan, duyduğun şarkıyı doğru düzgün bir şekilde bu mikrofona söylersen abi 200 TL senindir.
Allah'ına.
Eyvallah. Tak bakalım anacığım.
Ya bilmesem?
Bilmezsen parayı kazanamıyorsun tabii ki anneciğim.
Eyvah.
Hadi bakalım.
Papicini, papi papi, papicino, papicino, Beniamino, papi papi, chulo, chulo. Valla bilmiyorum. Papicino, riva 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 riva. Çave mete rigo rica, wow. Riva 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 riva. Solo solo solo. Papi, papi chicken chimono. Papailo. Riva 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 riva. Belo mebi. Ay. Ya Rabbi.
<laughs>
Vallahi kulağım uçtu, bu nedir?
Kazandın.
Allah'a.
Aynen. Aynısını söyledin.
<laughs>